Hocam müsaadenizle programa başlamış olalım.
Estağfurullah. Buyurun.
Neyi konuşuyoruz? Deizm. Neden yükselişte onu konuşacağız. Ümit Özdağ'ın Usta Osmanoğlu ailesiyle ilgili yaptığı bir açıklama var. Devleti yıkıyorlar mı? Neden savcılar harekete geçmiyor?
Aileyi de mi katmış? Ben onun tweetini görmedim de.
Bir diğer nokta ise nasıl hocam?
Evet. Ben Özdağ duydum da tweet'i görmedim.
Sosyal medyada da evet, sosyal medyada neden savcılar harekete geçmiyor diye özellikle paylaşmış ve çok da ciddi bir şekilde etkileşim almış.
Aile mi diyor yani?
Milyonlarca insan da o haberi doğrudan okumuş.
Allah Allah.
Yeşaya kehanetini konuşmuş olacağız. Arz-ı Mevud'u konuşmuş olacağız ve geçtiğimiz günlerde yarım da olsa onu tekrarlamış olacağız. Amik Ovası.
Yani evet orada şey kaldı.
Peki.
Vakit yetmedi.
Çok uzun bir konu. Ben özellikle gençler açısından son zamanlarda bu Filistin davasıyla birlikte gençler bir anda kendisini sorgulamaya başladı. Nedir sorgulama amacı? Neden böyle bir şeyi konuşuyoruz? Filistinli herhangi bir bebek dediğimiz yaşta, yani 6-7 yaşında şehadet getiriyor, diyor. Ey insanoğlu, ben burada şehadeti tatacağım. Siz insanlar kişiliğinizden utanın. Ben bu neslin bekçisiyim diyor ve 6 yaşında bir çocuk bunu söylüyor. Bunun üzerine Avrupa'da din tekrar arayışa girdi ve birçok ünlü İslam dinini araştırmaya başladı. Kur'an-ı Kerim'i okumaya başladı vesaire. Gençler de bu süreçte kendilerini sorgulamaya başladılar. Deist de olsak sonuçta anne baba Müslüman ve yaşadığımız coğrafya Müslüman, anlaşılıyor ki Yahudi ve Hristiyan bir gün mutlaka yine beni öldürmeye çalışacak. Kısmı üzerinden bu deizmin amacı, niyeti, neden böyle bir duruma sürüklendik hocam? Siz bu deizm konusunda ne diyorsunuz? Buyurun.
Şimdi deizm ile ateizm aynı şey. Ama şey olarak, istilah olarak tabii şu anda fark ediliyor. Çünkü her ateist aynı zamanda deisttir. Çünkü Allah'a inanmıyorsa elçisine zaten inanmaz. Her deist de aynı zamanda ateisttir. Çünkü neden? Elçiyi kabul etmiyorsa Allah kabul etmesinin hiçbir manası ve anlamı kalmıyor. Çünkü Allah'la kendi iletişime geçemiyor. İletişime geçilecek diye Resul olarak gönderdiğinde reddedince Allah iletişimsiz bir varlık oluyor.
Hı.
Ben bir yaratıcıya inanıyorum.
O zaman tebliğe de inanmıyor.
İşte Allah, ben şimdi deizmi konuşuyoruz. Ateizm belli. Ben bir yaratıcı var inanıyorum ama onun elçisi yok diyor. Onun elçisi olmayınca peki sen ondan kendin iletişim kurabilecek misin? Kuramam diyor. Elçi de göndermediyse peki bunun var olup olmaması ne mana ifade ediyor?
Bizim Mahmud Efendi Hazretlerimiz çok güzel böyle yani halk diliyle de tabii şey yapardı. Anam olsun ağzı olmasın derdi. Yani anam olsun, elbisemi yıkasın, yemeğimi yapsın, pişirsin falan. Ağzı olmasın. Oğlum nereye gittin, kızım nereden geldin? Sormasın, mesuliyet yüklemesin. Ama anam olsun. Şimdi benim Allah'ım olsun. Yaratsın, yaşasın, güneş, ay, yıldız, yağmur bitti, yağmur yağdıracak. Efendim her imkanı bize versin, ağzı olmasın. Ne demek ağzı olmasın? İşte kitap göndermesin, Resul göndermesin.
Hesap sorması.
Evet. Hesabı düşünen yok zaten. Şu anda kitap gönderip de, Resul gönderip de ne yapıyor? İşte efendim kadının avret yerleri, şuralar, şunları göstermesin. Yok erkek avret yeri şurasını açmasın. Yok birbirinizin aleyhine arkadan konuşmayın. Yok iftira etmeyin. Yani hayatı kısıtlıyor onlara göre. Tabii ki kısıtlıyor. Çünkü gayrimeşru hayatı kısıtlıyor ve yasaklıyor. Kısıtlıyor demeyelim. Gayrimeşruyu tümden <laughs> yasaklıyor. Özgürlükleri kısıtlıyor. Çünkü neden? Dünyanın da saadeti, ahirette saadeti özgürlüklerin kısıtlanmasına bağlı. Öbür türlü orman mahsulü bir durum olacak. Hayvanlar gibi bir özgürlük istiyor insanlar şimdi. Onun için deist, yani yaratıcıyı inkar herkesin işine gelmiyor. Ama yaratıcı var da elçisi yok diyen yaratıcı yok demiş oluyor fiilen. Çünkü mana buraya rücu ediyor. Çünkü yaratıcı sana sadece isteklerini yerine getiriyor. Öte yandan hiçbir ne emir veriyor, ne nehi veriyor, hiçbir işine karışmıyor. Böyle bir yaratıcı var. Böyle bir yaratıcı var. Böyle bir anne baba bile bulamazsın. Yani şu anda dünyada milyonlarca insan anne babası yaşayanlardan böyle bir anne baba bile bulamazsın. Her istediğini yapacak ve sana hiçbir şey demeyecek. Böyle bir anne baba bile bulamazsın mahlukatta. Nerede kaldı ki Halik, yaratıcı olacak, sen hiçbir şeyine karışmayacak. Saldım şaire yapacak. Bu onun için deizm diye bir şey esasen yoktur. Bu ateizmle birleşen bir şeydir. Yaratıcı inkardır bu. Yaratıcı
Peki bir genç diyor ki ben deistim ama Müslümanım.
Ha, o mümkün değildir.
Peki.
O neden mümkün değildir? Çünkü Allah Teala işte, Müslüman olmanın şartı bir amentüsü var.
Hı hı.
Ha, amentüsü var. İslamoğlu bunun kaderi altıncısı fazlalık dedi çıkarttı. FETÖ, <coughs> Kütübü ve Resulü o da onu çıkarttı. İkiye kadar son Allah'a işte bir de ahirete kadar indirdiler. Yani amentü de şu anda ikiye indirildi son FETÖ operasyonlarıyla. Allah ve ahirete. Çünkü kitap devreye girince ayet bağlayıcı oluyor. Resul'e inanmak deyince hadisler devreye giriyor falan. Kısıtlama oluyor yine. Bir özgürlük alanı açtılar. Allah ahirete iman. İşte Bakara 62. ayeti. Biz bunlara reddiyeler yaptık. İşte Yahudi Hristiyanlar cennete girecek. Çünkü Allah ve ahirete inanç varsa Cennete girecek, çıkıyor oradan. Öbür ayetlerdeki melekler, kitaplar, rasuller, öbür ayetteki kader, bunların hepsi bir ayette dördü bile var. Mesela küllün amine billahi ve melaketi ve kütübi ve rusuli. Amene Resulü der akşam yatsıda okuyor hocalar. Hani hocalar sadece okumamalı, biz de okumalıyız da.
Evet.
Yani dördü bir ayette bile var ama men amene billahi ve yevmil ahir, Allah ahirete iman Bekara 62'de geçtiği için o ikiye kadar indirebildiler bunu. Şimdi halbuki öbür ayette buyuruyor ki ve yuridûne yuferrikû beynallahi ve rusulihi, Allah'la elçilerin arasında bir ayrım yapmak isterler ve arayı açmak isterler. Ve yekulûne ne derler? Nü'münü bi bazın, bazısına inanırız ve nekfuru bi bazın, bazısını inkar ederiz. Bu kitaplarla ilgili, yani kitabın ayetlerinden diyor, bazısına inanırız, bazısını inkar ederiz. Demek suretiyle Allah ile Resullerinin tebliğ ettiği ahkam arasında tefrik gözetirler, ayrılık gözetirler. Ülâke humul kâfirûne hakka. Şimdi bunlar kafirlerdir diyor. Şimdi FETÖ'nün dediği veya diğer birçok sapık tayfanın getirdiği tez ne? Adam diyor ki 99'una inanmasa, birine inansa gavur diyemezsin diyor.
Hı hı.
Hoppala. Tam tersi. Kur'an diyor ki 99'una inansa, birini inkar etse hakka diyor.
Aynen.
Gerçek manada kafirdir. Yani katışıksız. %100 kafirdir diyor.
Bu bir emirdir.
Birini inkar etse diyor şimdi. Birini inkar etse kafirdir diyor. Ben Müslümanım deyip deist <coughs> nasıl olabilecek? Yani Müslüman olmanın şartı işte altı esas. Zaten burada billahi ve melaketi ve kütüb ve rusulü. Dörtte. Tabi bu dört sıralaması şey değil. Yani Allah'a iman birdedir. Ondan sonraki sıralamada ileri geri yapabilirsin. Çünkü Allah'a inanmayanın meleğe mi inanmış, kitaba mı inanmamış konu düşüyor.
Anlamı yok zaten. Evet.
Konu sakıt oluyor. Ama Allah'a iman birdedir, öbürlerinin arasında ileri geri olur. Yani Allah'tan sonra Resul desen de sorun yok, kitap desen de sorun yok, melek desen de sorun yok, ahirette desen sorun yok. Çünkü Allah'a imandan sonra gelenler hepsi zaruriyattandır. İnanılması mecburidir. Birini inkar, hepsini inkar ifade eder. İman bir bütündür. Tecezzi kabul etmez. Cüzlenmez, parçalanmaz. Onun için biz
Hocam Allah'a inanıp vahye dayalı bir dine inanmıyoruz diyor. Şimdi bu o zaman sizin...
tamam Allah'a inanmamış oluyor.
O zaman bu kendi kendini kandırmak oluyor.
Kendi kendini kandırıyor.
Öyle değil mi yani? Hani ben Allah'a inanıyorum diyor ama vahye dayalı bir din, onun vahiy gönderdiğine ona inanmıyorum diyor.
İşte o deistlik odur. Deistlik ne demek? Yani elçi göndermedi. Ben elçiye inanmıyorum diyor. Elçi gelince ne oluyor? Elçi ben elçiyim demekle kalmıyor. Vahiy getiriyor.
Bunun işte metluğu var, gayri metluğu var. Kitap, sünnet dediğimiz. İkisi de vahidir ehl-i sünnete göre zaten. Efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kafasından konuşmadığına göre helal haramı Allah'tan gelmeden kendi kafasına teşri' edemeyeceğine göre onu zaten kendi beyan ediyor birçok hadis-i şerifte. Dolayısıyla bir defa Allah'a iman. Ama şimdi Allah'a imandan sonrakilere iman etmemek ne demek oluyor? Senin bana, ben sana Cübbeli Ahmet olarak inanıyorum dedikten sonra ama dediklerine inanmıyorum demen ne kadar saçmalıksa, çünkü sen benim neyime inanırsın? Dediklerime inanmadıktan sonra benim neyime inanıyorsun?
Bunun bir tarihi...
Yani var olduğuma mı inanıyorsun? Senin gibi biri var, eline değdim, hayalet değilmişsin sen. Varlıkmışsın ya, mevcutmuşsun manasına geliyor. Öbür türlü konuştuklarıma inanmıyorsan, bana kezzap mı diyorsun, tekzip mi ediyorsun? Benim neyime inanıyorsun o zaman?
Yaratmış ama kıyamete kadar dokunmayacak diyor. Şimdi teizme dönüp baktığınız hani kelime kökü ta Yunanca'dan geliyor teizm. Ama yaratmış, dokunmuyor.
Ne diyor? He.
O yarattıktan sonra saat gibi kurmuş, hatta orijinal teriminde saat gibi kurmuş ama işleyişine, o saat gibi kurulan işleyişe artık dokunmuyor.
Evet.
Buna bir vahiy göndermiyor. Bir kılavuza gerek yok.
Hiçbir şeyine karışmıyor.
Hesap gününe kadar.
Hesap gününe kadar hesaba inanıyor mu?
İşte öyle diyor.
Ama hesaba nasıl inanır bu adam?
Hocam bunun tarihsel temeli ne?
Yani hesaba nasıl inanır? Şöyle, hesaba inanan adam Allah beni hesaba çekecekse neye göre? Elçi göndermeden ve mâ kunnâ muazzibîne hattâ neb'ate rasûlâ. Elçi göndermedikçe azap edici değiliz. Ki bundan dolayı fetret ehline, ki Maturidi orada muhalefet ediyor ama biz orada İmam Rabbani görüşü daha şey Eş'ari, yani elçi gönderilmeyene, tebliğ ulaşmayana azap edici değiliz diye ayet var. O zaman o hesap gününe inanmaması lazım. Oradaki daha büyük saçmalığa gidiyor. Çünkü hesap neye göre sorulacak? Yani imtihan olacak. Yani imtihanda kim kazandı, kim kaybetti, neye göre belirlenecek? Ders verilmemiş, kitap verilmemiş, sorular yöneltilmemiş, hiçbir şey yok.
Peki.
Ben seni diyor, gel diyor bugün bu saat imtihan edeceğim.
Hocam bunun bir
Neden edeceksin?
tarihi dayanağı var mı bu işin, yoksa nevzuhur bir şey mi bu?
Bu nevzuhur. Tarih.
Yani tarihte bu ve buna benzer bir itikadi sapkınlık var mıydı?
Ha şu var, şöyle var. Mekke müşriklerinin ifadelerine baktığımızda, Mekke müşriklerinin Kur'an'daki ifadelerimize baktığımızda Allah teması işleniyor.
Hı hı.
Evet.
Mesela وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ Allah diyor Kur'an. Gökleri yerleri kim yarattı diye Ebu Cehillere, Ebu Leheb'lere de sorsan diyor, elbette Allah derler.
Evet.
Şimdi birileri Ebu Cehil, Ebu Leheb yani Allahsız mallahsız laf ki doğru, dinsiz, imansızsa Allahsızdır ama Allah inkar eden bir toplum değil müşrikler.
Müşrikler oradan doğrudan inkarcı değil.
Ama peygamberi inkar ediyor.
Allah şey, onun için ma enzelallahu ala beşerin min şey.
Reddediyor.
Veyahut da şimdi yine Yasin'dekinde ne diyor? Mesela Antakya'ya gelen elçilere, İsa Aleyhisselam'ın Rasullerine ne diyorlar cevapta? Hep cevap aynı. İn entüm illa beşerun misluna. Siz bizim gibi beşersiniz.
Hı hı.
Sen de benim gibi insansın. Peygamber sana ben insan değilim demiyor ki.
Evet.
Biz de innahnu illa beşerun mislukum. Biz de sizin gibi bir insanız. Yeriz, içeriz, yatarız, kalkarız, ölürüz, diriliriz. Velakinnallah yemunnu alâ men yşâ min ibâdi. Allah kullarından dilediklerine bir lütufta bulunuyor. Herkese de elçilik göndermemek için birine gönderiyor, birine işittiriyor diyor. Rasullerin de cevabı bu şekilde oluyor. Yahudi bile işine gelmediği zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den tartışmaya geldi. İbn-i Suriye meşhur Fedek, Medine'nin yakınındadır Fedek. <coughs> Fedek Yahudileri çok meşhur. İbn-i Suriye şaşı bir Yahudi alimiydi. Mesela o da Tevrat'taki vahiylerle kıyas yapma, işte alametlerini tartışmaya açmak üzere geldi. Orada tabi rejim ayeti vesaire konular Tevrat'ta da var bunlar, siz gizlediniz falan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurunca da bunlar zora girdi. Açın Tevrat'ı okuyun. Kul fe'tû bit-Tevrati fetluha. O zaman Tevrat tarif edilmemiş.
Hı hı.
O konu tarif edilmemiş. Getirin Tevrat'ı açın okuyun diyor. Ayet emrediyor. İstet diyor. İn kuntum sadikin. Siz doğru sözlüyseniz. Bunlar yaşandı. Ama ne yaptı? Getirdi tam rejim ayetini oradan, elini koydu oradan, aşağı doğru gidiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten ümmi. Okuma yazması yok. O onun mucizesi zaten. Ama dur dedi. Orada ne elini koydun, geçirttin orayı? Oraya gel bakalım dedi. Ondan sonra tabii okuma yazma bilenler de devreye girince rejim ayetinin oldu. O zaman hani silmeyi becerememişler. Daha o teşebbüsler başlamamıştı. O zaman ne dedi ona? İşte efendim sen dedi Tevrat'ta bir ayet var dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem innallâhu yubğidul hibra semine. Allah şişman hocalara buğz eder. Semin, tavlı derdi bizim efendi tabiriyle. Şişman hocaları, ilim adamlarını Allah sevmez. Tevrat'ta böyle bir ayet var. Sen de dedi işte Allah'ın sevmediği bir efendim şişkoymuş da bir alimsin dedi. Böyle deyince şimdi adam Tevrat'ın en üstünde o zaman, yani ahbar deniyor o tayfaya Kur'an tabiriyle. Ahbarın en üstünde. Ama ne zaman ki seni şişko dedi, Allah seni sevmez dedi, Tevrat'ta da bu yazıyor dedi. Adam bu sefer Kur'an'a zaten inanmıyor. Ama inandığım dediği Tevrat'a ne dedi? İşte bu da ayette geçiyor. Ma enzelallahu ala beşerin bir şey. Allah dedi hiçbir beşere zaten bir şey indirmedi dedi. Yani ne demek istedi? Sen zaten inanmıyorum da Musa'ya da Tevrat'ı indirmedi dedi bu sefer. Yani şunu demek istiyorum. Öyle bir nefis Var ki her insanda var bu. Aliminde de zaliminde. Yani nefsine, damarına dokunana kadar, yani herkes böyle değil hiç şüphesiz. Ama dokunduğun anda adam Tevrat'ını da inkar ediyor, Musa'yı da inkar ediyor, İsa'yı da inkar ediyor aleyhissalatu vesselam. Şimdi bu, onun için müşrikler Allah var dediler. Ne zamana kadar? Allah onlara bir şey emretmiyorken, yasaklamıyorken, cahiliyet adetlerini engellemiyorken tamam.
Evet.
Ama ne zaman Resul geldi, 40 sene Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların arasında yaşadı. Yine bir sorun yok. Ama ne zaman ki ben Resulüm dedi, yani dediler herhalde güzel bir kızla evlenmek istiyor veya Mekke'nin bir yönetimi, şimdiki belediye başkanlığı gibi bir şey işte.
Evet.
Yani valilik bile denmez. Yani al onu verelim işte. O meşhur söz. Salime ay ver, güneşi verseniz, ayı verseniz.
Evet, evet.
Çünkü neden? Onlar dediler ki bu bir iddiayla çıktı. Herhalde bir ezik oldu, şey yaptı toplumda yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlaklı olduğu için
Bir siyasi beka düşüncesi vardır bugünkü tabirle.
düşüncesi var dediler.
Evet.
Siyaset teklif ettiler, kız teklif ettiler, para teklif ettiler. Ama dava ne zaman ki müşahhaslaştı, somutlaştı, ayetler arda arda geliyor. Ayetler Mekke döneminde mesela ahkam yok.
Evet.
Niye ahkam yok? İcra makamı yok. İnsanlar amel edemiyor. Tamam namaz falan. O zaten kendi kendine kılabiliyor. Daha Hazreti Ömer Efendimiz'e kadar cemaat bile yapamadılar. Evet. Belki evlerde Hazreti Ali ile Efendimiz iki kişi, üç kişi yapıyordular. Ahkam da olmayınca işte göklere bakın, deveye bakın. Deveyi kim yarattı, göğü kim kaldırdı, yeri kim döşedi, efendim gözelere bakın, pınarlara bakın. Tabii Arap toplumu bunlarla çok haşır neşir, iç içe. Yani Allah'ı buldurma, bildirme, Allah'ın isimleri, sıfatları vesaire vesaire. İşte Rahman diye Efendimiz Besmele okuyor, işte Rahman Rahim falan. Ya diyorlar işte Ebu Cehil'le falan, ya Allah biliyoruz da bu Rahman kim? Yani Rahman'ı da başka bir. Sen dediler bize diyorsun ki puta tapma. Sen de dedi iki tane et yapıyorsun. Niye dedi birisi Allah birisi Rahman? Ya dedi Allah ile Rahman aynı şey mesela. Böyle bir cahil toplum Allah'ı biliyor.
Hı hı.
Ve lakin iş ne zaman yani inanmak köleler işte başta tabi oldu. Önce fakirler tabi oldu. Sonra zenginlerden başladı işte güçlüler, Hazreti Ömer gibiler devreye falan. Adam baktı yönetim elimizden gidiyor. Şimdi orada mesela şey yoktu. Yani onları zora sokacak işte zinanın yasağı gibi.
Peki.
Yani birçok ahkam Mekke döneminde yok olduğu halde onlar işin nereye gideceğini sezinlediler.
Hı hı. Kestiremediler.
Yok anladılar ki bu yöne, yani bu şimdi doğal yönetim bu. Çünkü herkes ona tabi oldu. Ne derse ona tabi oluyorsa adam babasıyla savaşıyor.
Hakikatla buluşma.
Adam annesiyle görüşmeyi kesiyor. Bu durum olduktan sonra yarın bu bizim bitirecek.
Şöyle bir soru.
Bitireceği için Ne yaptılar?
Üstad, Hocam
Buyurun.
Evet.
şimdi bu meselenin bir itikadi boyutu var. Zaten siz itikadi boyutunu detaylı bir şekilde anlattınız. Bence bu işin bir de bir siyasi boyutu var. Yani son zamanlarda işte biliyorsunuz FETÖ'nün en kuvvetli olduğu dönemlerde Protestan İslam'dan bahsedilirdi.
Evet.
FETÖ hareketi Allah'a senalar olsun İnşallah tamamen yok olacak. Ama yok olma sürecine girmesiyle beraber deizm tartışması, medyada bunun çokça yer alması bence bir anlamda bir siyasi boyutu da var bunun.
İnşallah. Tesadüf değil.
Yani bu hani durduk yere çıkan bir şey değil.
Evet.
Buradan baktığımızda hedef ne olabilir? Deizmin bu kadar popüler hale getirmesinde.
Yani deizm çok yaygın mı?
Yani ben bilmiyorum.
Hani söylendiği kadar var mı?
Yani şimdi biz İslami şeyde camianın çocuklarında daha yaygın olduğu, işte ismini vereyim, vermeyeyim. Bir üniversitede de şu anda bir rektör, profesör bir hocamız bana geldi işte. Hatta Mehmet Ali Hoca vasıtasıyla şey yaptılar, ulaştılar falan. Ya dedim, hocam benim anladığım işler değil, yani biz kürsü adamıyız falan. Ya yok dedi, bir dinle dedi ya falan. Vaktimiz yok dedikse de birkaç daha meşhur, bu sizin camialerde de meşhur insanlar var o işte eski ilim yaymadan şuradan buradan. Beraber bir heyet halinde geldiler. O zaman dediler ki yani biz bunu şey yapmıyoruz ama 400 bin bir rakam tespit edilmiş herhalde devlet tarafından veya devletin ateist deist
Deist sayısı. Evet.
Hocam şimdi
diyorlar ona. Bana göre hepsi ateist.
Tabii ki.
ben bir rakam söyleyeyim.
Evet.
Ali Adakoğlu abinin dikkat çekmek istediği yer aslında sanki biraz şey. Hani Türkiye'de FETÖ temizlenmeye başlanınca bir algı oluşturmak istediler. Bakın işte dindarları görüyorsunuz.
Tabii.
Dindarım diye çıktılar piyasaya, insanları inançtan soğutuyorlar gibi bir algı oluşturmak isteniyor deniyor. Bakın rakam, son güncel rakamlar. Bu deistler kimmiş? Onu yorumlamanızı isteyeceğim sizden. Toplumun araştırmaya göre %6'sı inançsız olduğunu söylemiş.
Tamam.
Bu %6'nın Allah inancı olmayan toplum nüfusuna oranı %5.7'ymiş.
%6.
Bunun %1.5'i ateistken %2.5'i agnostik hissediyormuş kendini. Geriye kalan %1.7 ise deizme yakın olduğunu söylüyormuş. Bir Allah'a inanıyorum ama Türkiye'deki tabloya bakınca ben o Allah'ın dini eğer buysa, tövbe haşa bu benim ifadem değil. O Allah'ın dini buysa ben Allah'a inanıyorum ama bunun uygulayıcılarına inanmıyorum diyormuş.
Haşa.
Bu varsayımda da %1.7 olduğu düşünülüyormuş. Ama şu an dönüp baktığımızda sanki ülkenin yarısı deistmiş gibi bir algı yürütülüyor.
Bir de orada toplumun 1.7'si değil. Sanki %6'nın 1.7'si.
Tabii %6'nın 1.7'si.
Evet.
Ama o %6'nın tümü ateistlikte birleşiyor.
Tabii
Eyvallah, tabii ki, tabii.
Yani deist diye bir şey olmaz.
birleşiyor.
Tabii.
Resulü inkar eden Allah nasıl tanıyacak?
Yani bunun şunu sormak istiyorum. Bunun siyasi de bir
Bir de şimdi oradaki ifadede bir fark var. Yakınımmış yani şeyse, işte bu böyleyse diye haşa, o şartla konuşanın ben bu İslam adına çıkanlara, ortada dolaşanlara inanmıyorum demesi adamı kafir etmez.
Hı hı.
Yani bir insan diyorsa ki bunlar İslam'ı iyi tatbik etmiyorlar ve İslam'ı beğendirecekleri yerde milleti dinden soğutuyorlar diye benim içimde dese, yani ben bu cübbelinin yaşantısından bilmem nesinden diyelim bana taktı.
Demiş.
Bir çocuk çıktı, bir genç. Dedi ki bu cübbelinin dediği yaşadığı İslam'ı, yani bunun şeyine bakıyorum, konuşmasına, yaşantısına, bilmem nesine. İslam buysa dedi. Ha şimdi İslam buysa gibi bir kayıt koyarsa ve benim şahsi tenkitlerine hedef yaparsa ben buna kafir diyemem ki.
Evet.
Sen o zaman Allah'ın, Resulü'nün, kitabının, İslam'ına inanıyorsan beni örnek alma ve ben bunu temsil etmiyorum diyerekten efendim o çocuğu sıyırabilirim tekfirden.
İşte bu Türk hocam
Ayrı bir şey.
Evet, tabii tabii tabii.
Tabii sıyırabilirim.
O zaman sizin verdiğiniz örnekle sizi tekfir etmiş oluyor.
Ama benim yaşadığım İslam'ı ben en iyi ben yaşıyorum. Benim hayatımı, benim şeyimi örnek almazsan, beni beğenmezsen, beni sevmezsen kafir olursun gibi bir yaklaşım hiçbir hoca efendi yaptığını duymadım yani.
bu bir, yani bu habere göre, bu açıklamaya göre, bu araştırmaya göre Türkiye'de kılıf olarak hani kullanılan bir şey mi demek istiyoruz? Yani siyasi anlamda Türkiye'de öyle bir hava estiriliyor ki bakın bunu biz şeyde görmüştük. FETÖ'nün operasyonları başladığında FETÖ'cü emniyet müdürlerine her yerde bonzai patladı. Bonzai, bonzai, bonzai. Şimdi bitti mi?
Ya şu anda zaten hep kapkaç. Bir dönem bir kapkaç, şimdi kapkaç bir anda nasıl bitti?
İşte. Ama şunu dediler hocam.
Bütün haberler kapkaç üzerine.
Şimdi evet
Yani bunları da ama arka plan bütün haberleri Yahudi yönetiyor o zaman.
işte şunu hocam şunu dediler. Bonzai patladı, bonzai şey oldu. Sonra Taraf gazetesinde bir haber çıktı. O zaman anladık o bonzai hikayesini. Dürüst polisler görevden alındı, bonzai patladı.
Evet.
Şimdi burada da deizm patladı kısmında bu yok mu?
Aynen aynen ona katılıyor.
Yani hani bakın işte siz FETÖ'cülere din düşmanı dediniz ama bunlar dini saptırıyor dediniz ama bunlar gittikten sonra bu geriye kalan hocalar aslında insanı deizme sürüklüyor gibi bir algıyı da desteklemiyor mu?
O nokta siyasi, Ali abinin dediği siyasi o.
Evet.
Ben o tarafının tabii muhatabı olmadığım için o konuya girmedim. Ama sorarsanız ben onu farkındayım. Bu yani şeyle sırayla oldu. Oradan kadın cinayeti oluyor. Bir şeye yükleniliyor. Ondan sonra o bitmiş gibi o konu tamamen kapanıyor. Birden yeni bir konu çıkıyor. Böyle bir şey.
Yani bütün gündem bir meselenin üzerine kilitleniyor.
Bir mesele üzerine yoğunlanıyor.
Evet.
Birkaç hafta onun sürümü alınıyor. Bazısı birkaç ay sürdü.
Burada biz de onu az çok düşündük. Onu baştan anlayamadım ben. Doğru söyleyeyim. O kadar akıllı değilim.
Estağfurullah.
Baştan onu anlayamadım. Siz gazeteci olduğunuz için daha çok anlarsınız, araştırmacısınız. Baştan anlayamadımsa da sonra yine Avrupa'ya kaçan, işte Amerika dış yerlere kaçıp da yorum yapanların bazı yorumlarını gördüm. Evet. O yorumlardan uyandım. Şimdi o alenen zaten mevzu bir kişi para vermedi dediği gibi <laughs> oflu şoförün <laughs> yani paraları toplamış. Bir kişi para vermemiş de minibüsçü de dönünce ofta bir kişi para vermedi diyor yani. Sen demiyor yani. Bir kişi para vermedi diye diyor. Yani bu çok gülünç bir şey aslında, millet tam anlamıyor. Yani o bir kişi para vermedi gibi parmağını göstererek FETÖ bunu yapınca artık benim gibi biraz aklı kıt olanlar da anladım. Ya dedim işte iyi polisler gidince, işte bilmem yandaşlar gelince, şu olunca bu olunca yandan belden dedim ya aa demek ki dedim bunlar düğmeye basıyorlar, istediği haberi öne çıkarıyorlar. Halbuki bu haberlerin hepsi 80 milyonda her gün her yerde olabilecek şeyler. Ama bir yere kanalize edip polis vazifesini yapmıyor meseleleri.
Peki.
Memlekette asayiş kalmadı havası.
Asayiş kalmadı. Şimdi de aynı şeyler.
Anne babalar
Devamlı operasyon var şu anda. 80, 100, 150. Devamlı bir operasyon var.
her gün var, her gün var.
Şimdi bu operasyonlardan yine başladılar Süleyman Bey'e birileri. Ya arkadaş bu operasyonlar şu anda yapılıyor. Elhamdülillah diyeceksin. Ali Yerlikaya'ya teşekkür edeceksin. Allah muvaffak etsin diye dua edeceksin. Evet. Ama şimdi bunu nereye çevirmeye başladılar? Her gün Süleyman Bey hakkında bir gruplar, yani şimdi bu adam bu kadar 7 sene bu millete hizmet etti.
Hocam
Uyumadı, şey etmedi. Bütün terörü, yani gece gündüz terörü bu kadar sıfıra indirecek bir adam. Yani bu adam bu kadar nasıl birden kötü oluyor yani?
Hocam şeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bazı gazeteler şeyler.
Sayın Süleyman Soylu'yu nasıl buluyorsunuz? Yani başarılı bir İçişleri Bakanı mıydı?
Ya başarılıydı tabii. Bunu bütün hükümet methetmiyor muydu? Devlet Bey methetmiyor muydu?
Şu an bir algı oluşturulmak isteniyor ya hani.
Tabii algı oluşturmak isteniyor.
Neye bağlıyorsun hocam?
Her gün, her gün Süleyman Bey'in bir olayı değil, 5 olayı birden. Bir gün eniştesi, bir gün teyzesi, bir gün halası. Yani şimdi bu kadar olur mu ya?
Hocam bunu neye bağlıyorsun? Hocam.
Herkes Süleyman Bey de yanlış yapmıştır. Ben de yanlış yaptım, sen de yaparsın. Herkesin hatası vardır.
Beşer.
Beşeriz. Süleyman Bey masum değil.
Bunu neye bağlıyorsun hocam?
Zaten Peker çıkarıldı, gönderildi bilmem ne. Ona dalaşacak, buna bulaşacak. Şuraya geliyor, buraya geliyor, yanaşacak, yanaşacak. Hiçbir yere yanaşmadı abi. Sadece Süleyman Bey'in üstüne çöktü mesela. Şimdi bunlar tesadüf mü ya?
Değil.
Niye?
Peki.
Amerikan Büyükelçisini randevu vermedi.
Evet.
Amerika'nın iyi zamanında Türkiye ile Amerikan Büyükelçisinden görüşmedi. Yok Ekrem'e şeyini çekti, balıkçıya giderken ki bilmem nesini vesaire vesaire. Birilerinin ona hıncı var. Süleyman Bey'in yanlışı yok, hatasız kul demek istemiyorum. Şu anda da bir operasyondan karşı karşıyayız. Yani bunu siz anlamıyorsanız ben artık, yok yok ben anlamaya başladım.
Ya buna dikkat edelim. Diyorsunuz ki
Çünkü her gün muhalif kanalları ben izlerim. Evet.
hı hı.
Muhalif kanal, sizde böyle bir şey var demedim haşa.
Estağfurullah.
Ben sizi kastetmiyorum bak.
Yok, biz de muhalif kanalları izleriz acaba ne konuşuyor diye.
Abi muhalif kanalların tüm malzemesi şu anda Süleyman Bey'in üzerine döndü. Ya bu ne oldu bu adam ya? Madem öyle şey edin, dokunulmazlığını düşürün. Ondan sonra soruşturma açın bilmem ne neyse ne. Her gün bu haber.
Hocam.
Bu hükümetin 7 senesi bu ya.
Şurayı bir netleştirelim hocam.